Ay düşüyordum. İstanbul yolcusu kalmasın. Aşkım.
Efendim. Beni bırakıp gidiyorsunuz. Hadi seni geçtim. Oğlumu benden niye ayırıyorsun?
Ha garibim.
Anneciğim. İlk ve son ayrılışımız. İlk uçak yolculuğunu gerçekten seninle görmesini isterdim ama. Bu arada burası, bu havalimanı yeni açıldı arkadaşlar.
Şimdi biletleri alıyorlar. Onu bekliyoruz. Valizleri yıkıyorlar. Mete abi çekmiyor mu?
Çek.
Çekmiyorum ki.
Ne yapıyorsun? Video mu alıyorsun?
Evet. Babası üzgün. Bersadi'den ayrı kaldığı için. Burası da kocaman bir yer ha.
Oğlan olunca
Teyze amca geçiyor.
güzel sırtın. Ben sakin
Bersadi.
Görüntü.
<laughs> Babası üzgün müsün?
Bunu görevliler yardımcı oluyor mu?
Göktuğ, ne düşünüyorsun?
Hı hı. Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederiz ilginiz için.
Teşekkürler.
Şimdi Paşam, anneni üzme, tamam mı oğlum?
Elveda.
Anneni üzme. Bence ben seni kucağıma alayım ve vedalaşalım seninle.
Vedalaşma.
Evet. İyi ki oldun. Haftaya yanındayım. Haftaya geleceğim.
Baba oğul ilişkisi.
Haftaya zaten görüşeceğiz.
Ha, sadece sekiz gün.
İzmir'e gelecek.
Ne oldu? Sadece sekiz gün ayrıyız.
Şey nerede?
Bersadi. Kapat.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Gidiyoruz.
Emre nerede?
Kocaman.
Görüşürüz. Tamam. Annene iyi bak.
Oy yerim sizi. Berk Sade, bu senin ilk uçuşun. İlk uçuşun aşkım bu senin.
Emzirme önlüğünü aldın mı?
Aldım. Evet, şimdi bekliyorduk fakat kimle denk geldik?
Merhaba herkese. Ben Nilay. <laughs> Herkese.
<laughs> Herkese denk geldik. Buradan Med'e selam söylüyorum.
Evet.
Med'cim, inanılmaz seviyoruz Nilay'ı. Favımız yani.
Geldim. Geldim ben.
Merhaba.
Merhaba.
Bu şekilde.
Evet, hepinizi öpüyoruz.
Anneciğim, ilk uçuşun, ne hissediyorsun? Kızodaki Nilay'la da denk geldik. Çok tatlı bir kadındı bu arada. Muhabbet ettik bayağı. Muhabbet etme şansımız oldu. Berk Sadi de sevdi. Fotoğraflarını da eklerim zaten. Şimdi uçağa geçiyoruz artık. Ezel.
Pull the nearest mask immediately. Remove your protective medical mask and, if any, face shield.
Şöyle bir şey gördüm bak, onu indiriyorum, burayı koyuyorsun, bütün yolu çekiyor.
Place the oxygen mask over your face, covering your nose and mouth.
Aynen.
Pull the straps to
Evet, biz şimdi koltuğumuzda yerimizi aldık. Sanırım Berk Sadi sevdi. Şu an e, sanıyorum ki çıkartamayacağım şeyimi. Neydi ya? Mikrofonumu çıkartamayacağım. Şu an Berk Sadi böyle inceliyor etrafı. Ezel'cim, nasılsın?
İyi.
Heyecanlısın. Ezel de bu arada küçüklüğünden beri ikinci veya üçüncü binişin değil mi? Hı. Hadi bakalım nasıl geçecek. Şimdi Berk Sadi'ye şöyle bir kemer verdiler. Bebek kemeri. Ee, ve şöyle bir can yeleği verdiler.
Sayın yolcularımız, Türk Hava Yolları uçuşuna hoş geldiniz.
Bu şekilde bir bilgilendirme de yaptılar. Bu arada Türk Hava Yolları ile uçuyoruz.
Uçuşumuz sırasında uymanız gereken emniyet kurallarına
Şu an böyle. Bakalım.
el bagajınızı başüstü dolaplarına yerleştirirken dikkatli olun.
Bakalım neler bekliyor bize. Değil mi anneciğim?
Daha küçük eşyalarınızı önünüzde
Şu an kalkıyoruz ve Berk Sadi ilk uçuşunda emerek kalkış yapacak galiba arkadaşlar. Tekrar tekrar açarım size. Şu an iyi gidiyor. Yani gayet iyi. Kalkacak mısın anneciğim? Kalkacak mısın? Hı?
Cabin crew please sit for takeoff.
Umarım sesim geliyordur bu arada ya. Med'in burada olmasını isterdim. En çok şu an istediğim şey Med'in burada olmasıydı. Mesela o benim kocam ve onu çok seviyorum.
Kalkıyoruz, bak dışarıyı da göster. Ya Berksade o hareket neydi? Nasıl yaptın onu? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın Keltoş? Nasıl yaptın bana söyle Keltoş. Keltoş. Isıracağım şimdi o ağzını. Ağzını yüzünü yiyeceğim bebeğim. Mini mini sevgilim. <laughs> Kamera çekti. Fotoğraf çekti. Berk Sade ele geçirdi arkadaşlar. Ele geçirdi kamerayı. <laughs> Bir de kendine bakıyor, kendini görüyor. Daha da şaşırıyor. <laughs>
Ne bakalım kardeş.
Hadi bırak. Bırak. Vıdı vıdı. Yapma diyor. Anneciğim sen sakın böyle olma, tamam mı?
Tamam mı?
Bu bebekler gibi olmadı benim oğlum. Akıllı çünkü.
Bebek değil ki çocuk.
Ağza bak ağza. Bak bak neler yapıyor. Bak o bile bakıyor, gördün mü? Kim bağırıyor diye. Ay. Çok yaşa. Ee, şu dikkatini çekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar öneri yapacağım ben.
Nasılsın? Nasılsın?
Arkadaşlar Türkiye Hava Yolları'na tercih edin. Çok güzel.
Türk Hava Yolları'nı mı?
Evet. Tercih edin.
Beğendin değil mi? Evet. Hem rahat. Al tamam. Berk Saad'ın keyfi gayet yerinde. Uykusu var. Kamerayı açınca ağlıyor. Emecek mi anneciğim? Uyuyacağız mı? Şu an çok uykusu var. Bu arada kulaklık almadık. Yani kulaklığı Berk Saad'ın kulağına asla tutmuyor. Ondan dolayı ala, almadık yani. Alacaktık normalde uçak için. Hadi almadık.
Ne var aşkım? Sen maymun musun? Şimdi ikramlar geliyor. Acıktım da. Acıktım. Evet, sandviç. Aynen. Küçük bir sandviç. Buranın sandviçini beğeniyorum. En son çenem kırıldığında yemiştim. Şu an böyle yani gayet iyi gidiyoruz. Bakalım. Şu an saatlerimiz dokuz ve şu an çocuklar korosu var burada uçakta. Herkes ağlıyor, bebekler. Bu sırada Berk saatinde size ortama girişimi gösteriyorum. Oğlum ya nasıl uyuyor ya? Uyudu valla. Bir de çekebilsem. Şu an bir yerden takip ediyorum da. İki tane sandviç gördüm. Ben arkadan çekeceğim. Gideceğim. Gideceğim. Özel lavaboya gidecekmiş. Oğlum benim. Uyudu annesinin paşası. Şu bacaklara bakın. Onu ben yerim yerim. Şöyle çok bir şey gösteremiyorum size. Ay bismillah. Tamam. Bismillah, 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 bismillah. Oy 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 oy. Şu an böyle uyuyor. Uçak bu şekilde. Az bir yolumuz kaldı zaten. Yani şu an Ankara'yı geçtik. Ee, tahminimce bir on beş dakikaya falan ineceğiz herhalde. Artık gidelim değil mi?
Evet.
Karanlıkta uçak güzel olmuyor.
Evet, sabahlar uzanız.
Aynen. Ama sabah da gün ışığı aynen bazen şey oluyor.
Uçak. Ben şu an kulağın kana gitti.
Gitti mi?
Evet. Kaldı.
Uçağa da aa, inişe geçiyoruz galiba.
Heh. Geldi şimdi.
Aynen. Ağzını açıp kapat. Gelir.
Aa bak zaten iniyoruz, bak buradan belli zaten.
Aynen şu şey. Geçeceğiz şimdi. Ne, ne dedin Ezel?
Bir şey demedim.
Sabaha daha mı şey olur?
Evet.
Öyle mi diyorsun? Bence bir on dakikaya okeyeceğiz, ineceğiz.
İneceğiz de şu an sıkıntı ne biliyor musun? Valiz. Tabii ki Berk Sadi.
Değerli yolcularımız, Kaptan Başarı kısa bir süre önce İstanbul Havalimanı için alçalışımıza başladık. Yaklaşık olarak otuz dakika içerisinde inişimizi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Aldığımız son hava durumu raporlarına göre şu anda İstanbul'da hava sıcaklığı yirmi altı santigrat derece, gökyüzü ise açık. Türk Hava Yolları uçtuğunuz için teşekkür eder.
Anneciğim İstanbul'a geldik bebeğim.
Hepinize şimdiden keyifli uçuşlar dileriz. Dear passengers, this is your captain speaking. We have started our descent for Istanbul Airport just short of takeoff, and we plan to land in, in approximately thirty minutes. And according to the latest weather report at Istanbul, temperature is twenty-six degrees Celsius and sky is clear.
Esas sana nasıl bakıyor?
Thank you for choosing Turkish Airlines and have a pleasant landing.
Uyuyacak. He? Uyuyacak uyuyacak. Bütün bebekler ağladı. Sen çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu bir gündü. Yolculuğumuz ne zaman bitecek? Teşekkür ederim beni üzmediğin için. Arkadaşlar Matt tembihlemişti ama. Evet. Benim oğlumun babası dedi ki anneni üzmedi. Benim oğlum da beni üzmedi.
Biliyorsun.
Oo. Bebekler ağlıyor değil mi anneciğim?
Biz piyasayı tekrar serdirelim.
Sayın yolcularımız, iniş için el bagajınızın başüstü dolabına veya önünüzdeki koltuğun
You.
Thank you.
Thank you very much.
Nasıl geçti anneciğim yolculuğu? Yeah.
Çok kısa sürdü be.
E, bir saat.
Bir saat gibi geçmedi. Bir şey.
Ve bizim normalde sekiz otuz beşti ya.
Hı.
sekiz elli altıda sekiz elli altıda kalktık yani. Ona rağmen şu an saat tam yirmi bir elli altı arkadaşlar. Şöyle gözüküyor etrafta.
Dört dakika kaldı.
Geldik, geldik, geldik. Bekle bizi İstanbul.
Bir an yine tıkandı ya.
Berk Sadi. Keşke baba da olsaydı anneciğim.
Bizi piyasaya tekrar
Mete şimdiden çok özledik.
yalanlı ya.
Evet. Vereyim mi? Vereyim mi? Yok yok, şimdi kalsın. Bakalım şimdi inişe geçeceğiz. Berk Sadi tepki verecek mi merak ediyorum. İşte şu an uyuyor. Bu arada Şu kulağımı göstersene Eza. Şöyle deldirdim ve canım acıyor çok. Bir de bunun ağrısı çıktı başıma.
Aa iniyoruz.
Aynen iniyoruz, bakalım tepki verecek. Allah maşallah deyin arkadaşlar. Çok şükür tepki vermedi. Valla ben onu yerim yani.
Sen Çıtır çıtır.
Diğer çocuklar beni kahretti ama.
Uçaklar bak orada tutuluyor.
Yani uçaktaki her çocuk ağladı, bağırdı. Bu konuda rezillikti. Neyse biz şimdi bu uçaktan bir çıkalım. Öyle tekrar içerim. Görüşürüz. Ve uçaktan indik. Gerçekten de en son biz inelim dedik Yazar. Şu tipime bak. Şu an böyleyiz. İndik. Paşam uyuyor. Asansöre bineceğiz. Asansöre bineceğiz. Annem, paşamın son durumu da bu. Şimdi indik. Ee, Berk Sadi ile Eza şurada oturuyor. Bagaj şöyle bekleniyor. beş B ta öbür taraf şurası falan yani. Şöyle bayağı kalabalık. Şu an saatlerimiz de yirmi iki elli.
Bak ortada kaldı.
Arkadaşlar biz geldik, tamam mı? İşin garibi insan yok. Yani uçaktaki insanlar yok. Bir bayan ve sadece ben varım. Bagaj bitti yazıyor. Hayır, bu insanlar nasıl geldi ve valizlerini aldı, ben hiçbir şey anlamadım. Aa! Ezel çok garip değil miydi ya?
Evet, valizimizi bok gibi ortada bırakmışlar.
<laughs> Hayır, çok garip. O kadınla biz uçaktan aynı anda indik ve hayır, ne ara valizleri aldılar yani.
Ha. Atıp geçmiş ya.
Onu anlamadım ben.
Gittiğimizde valizler şöyle duruyordu, yumurta ortada yumurta gibi.
Neyse. Şimdi ulaşım katı var şurada.
O bize bakıyordu, biz de ona bakıyorduk.
Eksi ikiye ineceğiz. Oradan da artık havaya bineceğiz. Şuraya.
Sonunda gidelim.
Şu asansöre artık gerçekten gitmek istiyorum. Ben karnıma ağrı girdi çünkü.
Başka yere gidersek seni boğarım. Bersadi bile uyudu, biz bile uyuyamadık.
Tamam. Evet.
Bersadi çek.
Şimdi şöyle bir bilet aldık, iki tane. Havaya bineceğiz.
Hadi ver.
İnşallah Berk Sadi uyanmaz. Dur Eza, ba- bagaja götür.
Diğer valizi almadım bu arada. Bunu almak zorunda kaldım. Çünkü biz bir sürü yere gideceğimiz için ikisi tekerlekli de milattan önce kaldı ama yapacak bir şey yok, bir şekilde geldik. Vallahi bütün eşyaları sığdırdım şaka gibi. Şöyle bineceğiz şimdi. Etrafta şu şekilde. Şu an saatlerimiz yirmi üç kırk beş. Ve biz havaysa bindik. Şöyle iki tane küçük su aldım. Şuradan. Ee, nerede? Şurada otomat var ya, oradan su aldım. Fakat iki kere otuz biri tuşladığım için ya yanlış tuşladım.
otuz bir Nisan.
O yüzden bir tane suyumuz gitti. Susuzluktan ölmüşüz ya, değil mi Ezel?
Evet, dilim damağım kurumuş.
Aynen.
Bir saatte de uyudu. Soğuk yer.
Berk Saat çok şükür. Çok iyi geçti. Bu arada buramı Berk Saat'i emdi ve morarttı. Buram böyle kaldı. Şu an Esenler Otogarı'na gitmek üzere bindik. Yaklaşık bir saat sürer dedi. Yani on iki kırk beş. Öyle. Gidiyoruz bakalım. Artık varmak istiyorum. Bu videoyu da bence burada kapatayım.
Evet.
Ya da otogarda kapatayım. Anlatacaklarım var çünkü.
Ben.